Banka şubesindeki doğalgaz boru hattında patlama yaşandı. Ortalık bir anda savaş alanına döndü sayın seyirciler. Banka şubesi enkaza döndü tabii. Can kaybı ise 17 olarak açıklandı.
Banka şubesindeki doğalgaz boru hattı patladı, ortalık savaş alanına döndü. Can kaybı her geçen saat yükseldi. Korkunç olay Pakistan'ın en büyük kredi kuruluşlarından birinde yaşandı. Yer altında yaşanan patlamanın şiddetiyle banka şubesinin yanındaki akaryakıt istasyonunu da duman kapladı. Çevredekiler panikle kaçıştı. O anlar güvenlik kamerasına işte böyle yansıdı. Patlamanın etkisiyle banka şubesi enkaza döndü. Ekipler arama kurtarma çalışmalarına başladı. Can kaybı 17 olarak açıklandı. Patlamanın terörle bağlantılı olduğuna dair herhangi bir kanıt olmadığı tahmin ediliyor.